Merhaba. Ülkemizin belki de en önemli seçimlerine sayılı günler kalmışken ben de 4 yıldır belediye başkanlığı görevini sürdürdüğüm Efes Selçuk'tan gördüğüm manzarayı kamuoyuyla, yani sizlerle paylaşmak istedim. 4 yıldır pek çok olağanüstü durum yaşarken Efes Selçuk'ta bir yandan yatırımlarla iş üretmeye çalışırken diğer yandan da halkımızın dertlerine derman olmaya çalıştık. Dayanışmayı her alanda hep birlikte büyüttük. Ama dayanışmanın da bir sınırı var elbette. İşsizlik, hayat pahalılığı, ücretlerin düşüklüğü gibi sorunlar dayanışmayla ancak hafifletilebilir. Bu sorunları ortadan kaldırmak halkçı politikaların iktidar tarafından merkezi devlet olanaklarıyla yaşama geçirilmesiyle mümkündür ancak. Kısacası halk dayanışmayla güçlenecek, halkçılar iktidara gelip sorunları çözecek. İşte 14 Mayıs bu yüzden halkın dertlerinin çözülüp çözülemeyeceğinin oylandığı bir seçim olacak. Efes Selçuk Belediye Başkanı olarak çok açık yüreklilikle söyleyebilirim ki 4 yıldır hizmet üretmek, çalışma arkadaşlarımızın sofralarını büyütmek ve dayanışmayı güçlendirmek için attığımız her adımda siyasi ve ekonomik engellerle karşılaştık. Belediyemizin giderleri hep arttı, gelirlerimiz de hep geride kaldı ve giderek daha da zorlanıyoruz. Milyonlarca turistin harcamaları kentimizde kalmadığı için, esnafımız ayakta kalma mücadelesi verdiği için, çiftçimiz çok çalışıp az kazandığı, maliyetleri hep arttığı için, gençlerimiz nitelikli ve kazandıran işlerde istihdam edilemediği için, ailelerimiz çocuklarına nitelikli ve sağlıklı gıda temin edemediği için ve işçilerimiz iktidarın verdiği zam daha ceplerine girmeden enflasyon karşısında eridikçe yoksullaşıyor. Bu yüzden de hep birlikte çok zorlanıyoruz. Hatta tam da bugünlerde belediyedeki çalışma arkadaşlarımızın emeklerinin karşılığını mümkün olduğunca alabilsin diye sürdürdüğümüz toplu iş sözleşmelerinde henüz sonuç alamadık. İktidarın işçi sınıfına uygun gördüğü zam oranının çok üstünde bir ücret seviyesini hesabını, kitabını ince ince yaparak önerdiğimiz halde anlaşmakta zorlanıyoruz. Çünkü yetmiyor. Ne belediyemizin ekonomik gücü ne de dayanışmanın en güzel örneklerini gösteren Efes Selçuk halkının soluğu 20 yıllık iktidarın biriktirdiği ekonomik kriz, işsizlik, enflasyon ve gelir adaletsizliği gibi sorunları çözmeye asla yetmiyor.
İktidar 5500 lira asgari ücreti 8500 seviyesine uyarladı. Biz 6615 lira düzeyinde olan en düşük işçi gelirini ince ince hesap yaparak 15.155 lira seviyesine çıkardık. Ama bu seviyelerde uzlaşmakta zorlanıyoruz. Belediyemizdeki işçi arkadaşlarımıza iktidarın iyileştirmesinin çok ötesinde bir oranda %130 seviyesinde zam yaptık. Ama işçi arkadaşlarımıza ne yazık ki yetmiyor. Eğer bu koşullarda popülist sözlerle işçi arkadaşlarımızı siyasete malzemesi haline getirmeyeceksek başka bir yolu tercih etmemiz gerekiyordu. Ücretleri mümkün olduğunca arttırmanın yoluna bakacaktık. Ama geçmiş dönemlerle, kentimizde yaşandığı gibi ödeyemeyeceğimiz vaatlerle ve samimiyetsiz şovlarla girişmeyeceğimizi de en başından söylemiştik. Biz de öyle yaptık. Bizce daha büyük belediyelerin de üstünde ve kabul edilebilir seviyelerde bir ücret ve gelir artışını önerdik. Şimdi geldiğimiz noktada iktidarın halkımızdan ve belediyemizden esirgediği merkezi devlet olanaklarının yokluğunda hem hizmet üretmeye hem çalışma arkadaşlarımızın sofralarını büyütmenin yollarını aramaya hem de dayanışmayı güçlendirmeye devam edeceğiz. Ve 14 Mayıs'tan sonra halkın zenginliğinin halk için, herkes için harcandığı iktidarımızda ülkemizin sorunlarını tek tek çözebilecek, kentimizi kalkındıracak, refahı sağlayacak ve işçinin hakkını ziyadesiyle işçiye teslim edebilecek bir ülkeyi kuracak, sorunlarımızı kökünden çözeceğiz. O zamana kadar hem Efes Selçuk Belediye Başkanı olarak hem de bir Efes Selçuklu olarak zorlansak da direnmeye, dayanışmaya ve 14 Mayıs'a umutla, kararlılıkla kol kola yürümeye devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Herkesi en derin sevgilerimle, dostlukla ve tüm samimi duygularımla kucaklıyorum.